He, hepinize merhaba yapıyoruz. Block ne? Props oynuyoruz. Oyuna başlamadan önce abone olup bildirimleri açarsan ben çok mutlu edersiniz. Ve özellikle bana like ver. Bana like ver. O zaman başlayalım. Kuleler kazanmış. Ah, takılı kaldık. Kuleler kazanmış. Ee, bakalım ben çıkmadım çünkü en sona geldim ve sıra sıra gidiyor. A ne oldu ya? Kesin adam oyundan çıkmıştır. Devam ediyoruz. Ee, ben bu oyunda bu oyunu iki yıldır oynuyorum. İki sene ya da iki yıl. iki sene biraz az oldu. Yok, çok mu oldu? Neyse bilmiyorum. Onunu. Uf! Gösterdim nasıl oynadığımı. Neden kuleler ölüyor? Bakın kuleler ölünce bak kule kule topu atınca ölecek. İyi izleyin. Bak bug oluyor bakın. Bakın bug olacak. Bakın bug ol <laughs> şükür. Bakın bug olacak. Öteki videoda Please Donate Me oynamıştım. İzleyenler abone olup bildirimleri açsın ve öylece izlesin. Nay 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 nay. Adama adam kafama vurdu. Nay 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 nay. Adam kafamda sıyırdı. Nay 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 nay. Arkadaşlar videoyu açmayı unutmuşum. Bir kez oynadım ama neyse bir kez oynadım diyorsa videoyu açmayı unutmuşum. Boş ver. Şimdilik. Ne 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 vuramaz. Aa, salak. <laughs> Açılmıyor. Gönderir buraya gönderir. Burayı bir açabilirsek. Yardım edin, yardım edin. Şurayı açın. Şurayı burası. Burada da bir şey olmaz size. Şuraya bir, araya bir geçsem. Ananı gidiyor. Öldüm ya. <laughs> Bakmayın orama. <laughs> Baba buz gibi buz. Gaziantep uç. Oha ben olduk valla. Nanayı yediniz. Ona la bowling topu. Ama güzel vuruyor top, bowling topu. Boom. Acaba kendimi vurabilir miyim? <laughs> Vurulmuyormuş. yüz seksen derecede. <sighs> Dondum dondum. İsveç ne lan? <laughs> Anan adam çıktı. Adam altına aşıyor. Artık kulavozeti bulamayan adam. Kulavozet karşında emmi. Vuy. Söylemeseydim. Bye bye. Neredeler lan? Bir gördüm birisi aşağı. Aha. Door to door herhalde. İki tane indirirsem bir tane blok gider.
İki tane. Gönder sortu. Ya bu ayıp değil mi? Ayıp değil mi? Hamburger tekne. Tekne kalsın lan. Biraz indir. on dokuz. Vurdum gitmiş şu adamın kafasına. A atamam. Heh. Heh, vurdum. Uy, gitmedi adamın kafasına. Karıya vurayım. Aa şurada. Ah yanlış tarafta vurduk herhalde. Vurdum gitti lan. Uf ya, zıplamasalardı keşke. Ah bir tane yeter. Bakın şimdiki izleyin ne yapacağım. Uy. Hay ananı ya. Kazanamadım ya. Tüh. Neyse. Şimdilik başlayalım. Vuramaz ki. Edence yapayım mı? Edence. Ama vurar ki. Bir dakika yapayım nasıl? Lan düşüyorum abi. Arkadaşlar oyun başlamış. Gidiyorum gidiyorum abi gidiyorum. Uy. Kenara gel. Aa! Aa! Zıplamasaydım yüzde yüz ölürdüm ha. Gerçek diyorum zıplama. Gidiyor mu lan? Adam kenara sıkışmış. Abi ne yapıyorsun? Ne yapıyor lan bu çocuk? Hile misin lan? İttir hele şunu. Ananı. Hele, hele ittir lan. Oha lan hile var. Oh shit. Abi be. Arkadaşlar şu adam hacker'a bakın. İsmi şöyle görükmedi. Hacker var lan. Aa hacker. Aa Doors maskeli. Ne yazıyor isminde? Cross T K F F F F miydi lan? Trox Trox Cross Cross T K F F. Arkadaşlar onu şey yapın, banlayın lütfen. Adam duvarı ittirdi gidiyor lan. Aha, aha, aha. Bakın şimdi ne yapacağım. Lütfen şu tarafta kırma. Lütfen bak. Lütfen diyorum. Bak bak adam ne yapıyor? Ananı senin hile. İttirme ittirme. Hacker. Hacker mısındır? Arkadaşlar sakın aşağı inmeyin. Yoksa ölürsünüz. Ne tarafta yıkıyorsa o tarafta bakın ve sizi güvenli görün. Dediğimi yapın yoksa zor olur. Abi ananı ne yapıyorsun abi be? Arkadaşlar şunu banlayın lan. Cross.
Bir dakika banlayamayacağım herhalde. Banla banla. Banla banla. Abi nasıl ittiriyorum be? Aa zaten öldü mü lan o? T. Ananı ananı. Düşeceğiz. Benden bir tane daha yok. Oo, düşecektim. Arabaya vurulmayayım diye şöyle yaptım, düşecektim lan. Ananı <laughs> Beni vuracak herhalde. Ben biliyorum ben. Arkadaşlar olduğunuz yerde durun. Neden mi? Adam size fake atıp vurmaya çalışıyor. Son bir kişi kalmış ya. Hadi ölün. O da şu tarafta. Bakın gördünüz mü? Şu tarafta. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. O Crocs'u iki yönden de banladık. Şöyle gideceğiz. Şöyle gideceğiz. Şuraya bakın. Aha kule bir kazandı. Devam ediyoruz. Videoyu durdurmayacağım çünkü kule kazandı. Kulede duranlar kazandı ve birisini gördüm, birisi oldu. İsmi kırmızı oldu. Salam birisi zıpladı. Nereye gitti o? Tövbe tövbe. Nerede la o birisi? Düşen nerede? iki, dört, beş kişi vardı. Öbürüsü nerede? Allah Allah. Ne taraftan yıkıcı, bu taraftan. Evet bu tarafta geçmemiz lazım. Ya anne emmi niye zıplıyor? Karıcığım. Zort oldular zort. Ben böyle güzel oynamıyor muyum be? Ben böyle mi güzel oynuyorum be? Aha. Nanayı yediler. Anam ne gönderdim? Ortadan vuracak mıyız ki? Eşşoğlu eşek bak oraya geçerse öyle olur ha. Bak oraya geçmeyin. Onun için oraya geçmeyin. O da oraya geçti ya. O da zor. Duvar orada kaldı. Uy! İki kişi oldu. Son bir kişi. Şu tarafta geçti. Nereye gittim be amma? Gördüm. Hay fake attı bana. Hadi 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 hadi. Vur. Nereye gitti lan? Ha orada. Bir dakika arkaya geçti. Duvarın arkasına geçti. Ha, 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 orada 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 gördüm orada. Duvarın arkasına geçti. Bir kez daha indirelim. Tamam. Koş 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 koş. Huu. Hay ananı biraz yükselt ya. Emi sakın oraya geçme. İki kere tıklama dur. Bir kere. Ha, tamam koş. Ya bir yerinde dur. Oynatamam mı? Amca. İn lan. on altıdan on dörde düştü ama.
Orada hacker mı var lan? Emmi bir tahminim. Hadi hadi şunu kapat. İki defa indiriyorsunuz ki bu bir blok iniyor bakın. Onunu. Yes! Yıkıcı kazandı. Böyle güzel oynuyorum be. Çok güzel. Çok güzel. Devam et Batu. Be aman Batuhan diye diye aklımı karıştırıyorum. Devam et Berat. Devam et Berat. Sakın ölme. Sa- Zıpladın sandım mı? Bahak ortadan yıkmış. Yo, arkaya kaç. Bahak. Bahimik. Dummi oraya. Oha, Dummi. Yakındaydı. Lan gidiyor. Ya ev, neyse burada da videoyu bitirsek mi acaba? Evet arkadaşlar, bugün videomuz sondu. Abone olup bildirimleri açarsanız ben çok mutlu edersiniz. Özellikle bana like ver. Bana like ver ve bay bay. Şu tip yüzüne, şu tipin sayesinde lütfen abone olun. Lütfen. Hadi.